Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sohbetli makyaj 5 ya da 6'yı çekiyoruz, emin değilim. En rezil anılarınızı anlatmanızı istemiştim ben Instagram üzerinden. Ama bunu yazalı aslında bayağı olmuştu. Çünkü ben bu videoyu normalde Berçem'le çekecektim. Fakat Berçem'le bir türlü denk gelemediğimiz için en son ben tek başıma çekmeye karar verdim. Üzgünüm Berçem, seni birazcık sattım. <laughs> Neyse, en rezil anınızı anlatmanızı istemiştim ve bugün de böyle şey dedim. Islak makyaj deneyelim. Bir de biraz bağırarak konuşuyorum çünkü Berçem buraları çiçeklerle donatmış ve camı açmış. Camı kapayamıyorum. Birazcık kuş sesleri eşliğinde çekeceğim bu videoyu. O yüzden hazırsanız ufaktan videoya geçelim. Öncelikle bir şey söyleyeceğim. Şu yaralarımı soran çok oluyor arkadaşlar. Ben hatta olabildiğince V yaka giymemeye çalışıyorum yaralarımın gözükmemesi için. Ama yine de şu özellikle bir yerden elbet pırtlıyor ve <laughs> gözüküyor. İnanın ne olduklarını ben de bilmiyorum. Bir anda kendiliğinden çıktılar ve benimle yaşamaya devam ediyorlar. Bunun için aslında cildiyeye gitmem <laughs> lazım ama yıllardır ben cildiyeye gidip sözde bunları baktırıp ne olduğunu öğrenecektim. Ama böyle bu yaralarla bir anda kendiliğinden çıktılar bu arada. Yani ne olduğunu bilen varsa yazsın lütfen çünkü ben hiç bilmiyorum. Ne oldu, ne bitti, <laughs> bunlar niye çıktı hiçbir fikrim yok. Önce kapatıcımla başlayacağım. Islak makyaj deneyeceğiz. Bakalım, ıslak makyaj için aslında çok uygun ürünlerim yok. Ama eldeki ürünlerle de belki bir şeyler yapabiliriz dedim. Klasik göz altımı kapıyorum. Pardon, ben kapamıyorum. Anladınız siz. <laughs> Bir de ben şeye çok üzüldüm arkadaşlar. En rezil anılarınızı anlatmanızı istedim. Birkaç kişi şey yazmış. Yok işte çantamda ped vardı. Bunu gördü. İşte bir tane erkek arkadaşım bunu gördü. Yok çantamdaki ped yere düştü. Yok regl olduğum kan arkama geçmiş falan. Bunlar beni çok üzdü. Çünkü rezil olduğunuz anıları sormadan 2 gün önce ben bir paylaşım yaptım. Paylaşım da şuydu. Regl olmak utanç verici bir şey değildir. Bu bir doğanın kanunudur. Yani bu oluyoruz. Biz kadınlar olarak yumurtalıklara sahip olduğumuz için oluyoruz. Ve bunun üstüne insanların regle alakalı utanç verici anılarını anlatması beni üzdü. Çünkü utanılacak bir şey değil arkadaşlar bu. Yani bu arada bana yazanlara kızmıyorum. Zaten bana yazanlar da 15-16 yaşındalar büyük ihtimal. Hani bu hikayeleri yazanlar. Ben sadece bu düşünceyi onların beynine işleyen yapıya sinirliyim. Bunu da söylemek istedim. Sosyal mesajımı <laughs> buradan vermek istedim. Regl utanılacak bir şey değildir arkadaşlar. Lütfen reglinizden utanmayın. Ped almak çok normaldir. Bir kadının çantasında ped görmek çok normal bir şeydir. <laughs> Tamam mı? Lütfen bu düşünceleri yıkalım. Çok fazla SS almadım çünkü hemen hemen benzer hikayeler vardı diye hatırlıyorum. O yüzden aldıklarımla başlıyorum. Önce göz altımı bir daha iki kere kapamaya çalışıyorum. Allah! Kız bayağı sürdüm ha.
Ay bayağıdır sohbetli makyaj çekmiyordum. Şu an çok mutluyum. Bu arada biliyorsunuz 29'u benim doğum günümdü. İşin komik yanı ben o günü vloglamadım. Biraz anı yaşamak <laughs> istedim şahsen. Ablam vlogladı. Büyük ihtimal benim doğum günümü ablamın kanalında izleyeceksiniz. Ama çok eğlenceli olduğunu eminim. Ne zaman yayınlayacak merak ediyorum. Ben de izlemek istiyorum. Evet. Sarhoşken yakışıklı sandığım çocuğa aşk acımı anlatıp sonra Instagram adresimi vermiştim. Bunu yapan bir arkadaşım benim bu arada. <laughs> Birlikteydik hatta biz o gün. Biz böyle yalvarıyoruz. Bak kızım yapma, yapma. Çocuğa Instagram'ını verme. Ertesi sabah pişman olacaksın. Yok dedi vereceğim dedi bilmem ne dedi falan. Verdi, ertesi sabah pişman oldu Instagram adresini verdiği için. Çocuk bu arada bayağı yazdı bu kıza. Kız en son engelledi diye hatırlıyorum. Şimdi bir daha o mekana o kızla gidemeyeceğim. Niye yaptın bunu? <laughs> En sevdiğimiz mekanlardan da biriydi bu arada yani. Neyse artık başka mekan buluruz. Bu arada sadece sizin rezil anılarınızı okumayacağım. Benim de çok güzel birkaç tane rezil anım var. Onları da anlatacağım size. Çünkü neden olmasın? <laughs> Çünkü daha ne kadar rezil olabilirim. Şimdi ıslak makyaj dedik. Farla bunu yok ettik ama hayır yok etmedik aslında. Şimdi benim şöyle bir çok eski bu Wet n Wild'ın şöyle krem farı var. Hem de simli. Bunu ben bayağıdır uygulamıyorum. Parmağınızla uygulayabilirsiniz. Bu bize ıslak görünümü verecektir. Bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar spreylerle sim yapıştırdım falan ya. Al abi bunu al. Evet, bir diğer hikayemize geçelim. Ben bunu diğer gözüme de yapacağım. Yolda hep midem bulanır. Benim eski sevgilimle İstanbul yakınlarına tatile gidiyorduk. Midem bulanıyor dedim. Refleks avucunu açmıştı. Ben de avucuna kusmuştum. Çok utanmıştım ama pişman değilim. Hayır şey çok garip. Mesela şey yaparlar ya, çişim geldi, ay, avucuma işe muhabbeti vardır ya. O an gerçekten bir avucunuza işese ne yaparsınız? <laughs> Ay bu da o mantık, anladın mı? Çocuk böyle bir an açıyor avucunu ve kız kusuyor. <laughs> Yani Allah'tan sevgilin. O yüzden o kadar utanılacak bir şey değil ama çocuk için büyük bir şoktur bence ya. Bir anda kız arkadaşınız elinize kusuyor. Hayır ama çocuk acaba gerçekten de kus diye mi açtı yoksa hani makarasına mı açmıştı? Orası da meçhul. Refleksle açmış çocuk. Bence öyle bir şey beklemiyordu. Kim bekler ki abi eline kusulmasını? Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Almayın ya bunu. Sevmedim. Çok dağılıyor. Ben mi süremiyorum? Hayır ya. Simler elimde bu arada. Gözüme gelmiyor. Bak daha da bastırdım. Yani eskiden daha çok seviyordum. Şu an hiç sevmedim ben bu ürünü. Vazgeçtim, almayın. Evet, bunlar yerine neden sim alındığını şimdi anladım. Şununla alıp bununla sürsem. Aa, hele bunu da hiç gelmiyor. Bu gözümdekini de temizliyor. <laughs> Islak makyaj benim neyime? Yalancı ıslak makyaj. Evet, simimiz bok gibi oldu ama umurumda değil. Devam edelim. Eski sevgilimle buluşacaktık. Ben büstiyer giydim. Göğüslerim küçük duruyor diye sütyenin içine bir çorap soktum. Seksi oldu biraz. Her neyse yolda gidiyoruz. Ben arabada şarkı açıp eğleniyordum. Çocuk da benim göğüslerime bakıyor. Ben de diyorum AQ ne oluyor falan. Çünkü bayağı bakıyor, sapık mısın falan. Ne bakıyorsun diyorum. Ama hiç aklımdan geçmiyor çorabın ucunun çıktığı. Bu gerçekten çok rezil bu arada. Bir de eski sevgilinle buluşuyorsun. Ay bu gerçekten kötüymüş. Araba <laughs> bir de şey o an hani sen böyle havalı havalı ay göğüslerime bakıyor sapık mı ne falan derken oradan çorabın pırtlamış olması kötü gerçekten. Bu arada kaşlarımı Benefit'in kaş maskarasıyla, artık kaşlarımı boyamıyorum. Sadece maskara yapıyorum. Bu da boyuyor zaten. Hem de daha doğal bir görüntü sunuyor. Bakın bayağı boyadı. Keşke öncesi sonrası yapsaydım. İkisi de boyandıktan sonra göstermem saçma oldu ama. Olsun. Hadi araya bir tane ben kendi rezil anımı sıkıştırayım size. <laughs> Çünkü kendimi rezil etmeye bayılıyorum. Bayılıyorum. Berçem'le Kadıköy'deyiz. Bir tane barda oturuyoruz. İçiyoruz bir yandan. Ondan sonra Berçem, ben, biri daha var mıydı? Yok, sadece ikimizdik. Sadece ikimiziz. Oturup içiyoruz. Sohbet, muhabbet. Keyfimiz nasıl yerinde? Elimizde de gül var arkadaşlar. Biri bize gül hediye etmişti. Kimdi hatırlamıyorum. Ondan sonra Berçem'e şöyle yaptım. Kız Berçem diyorum, şurada oturan chaby mi? Chaby'yi pek çoğunuz bilirsiniz. Bilmeyenler için de eskiden bir tane programdaydı. Şimdi YouTube kanalı var. Koreli bir YouTuber diyelim. Türkiye'de yaşayan. Biz de bayağı severek takip ediyoruz onu. Berkcan Güven'le falan videolarını izliyoruz. Çok gülüyoruz. Kız dedim Berçem şu chaby mi? Kafamız da biraz güzel. Hani diyorum ki başka bir Koreliyle karıştırmayayım şimdi. Berçem de baktı. Kız vallahi chaby dedi. Bir tane arkadaşa iki kişiler oturup sohbet ediyorlar. Ben de dedim ki Berçem'e gidelim yanına ama arkadaşı tuvalete giderse gidelim. Şimdi sohbetlerini bölmeyelim, ayıp olmasın, öküz gibi yani, dalmayalım dedim. Bu arada gidip şey diyeceğiz, fotoğraf falan çekilmeyeceğiz. Gidip hani biz sizi severek takip ediyoruz, hani umarım gününüz güzel geçer falan deyip gideceğiz. Biz böyle kalkacakken baktık chaby yalnız. Aha dedim Berçem, chaby yalnız. <laughs> Biz gittik Chaby'nin yanına. Aynen aynı düşündüğümüz gibi konuştuk. Dedik işte videolarını severek takip ediyoruz. İşte umarım günün güzel geçer falan filan. O da böyle aa teşekkürler falan filan yaptı. O sırada arkadaşı geldi. Biz tam gidecekken bizim ellerimizdeki güllerden muhabbet açıldı, tamam mı? Nasıl açıldı bilmiyorum. Hani şey oldu böyle, sizin ellerinizdeki gül ne alaka falan oldu. Biz de dedik hani arkadaşımız hediye etti falan. Sonra böyle Berçem'le çok saçma bir an yaşadık. Dedik ki ister misiniz? Chaby ile arkadaşına gül uzattık, ister misiniz diye. Onlar da dediler ki hayır. Biz de dedik ki alın. Onlar dediler ki hayır. <laughs> Böyle bir iki dakika devam etti arkadaşlar. Biz resmen Chaby ile arkadaşına gül satmaya <laughs> çalıştık.
Ama yani diretiyoruz da, anladınız mı? Al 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 hadi al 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 falan yapıyoruz yani. Çocuklar artık böyle hayır istemiyoruz. En son neyse ki pes ettik. Hani Allah'tan teşekkür ederim. Pes ettik ve gittik. Ama böyle yolda gidiyoruz ya, 10 dakika sonra şey olduk böyle. Biz az önce ne yaptık? Ne yaptık yani? Niye gül vermeye çalışıyorsun çocuğa? Manyak. Manyak yani. Oysa ki her şey çok güzel başlamıştı. Biz istediğimizi söyleyip gidecektik. Allah'ım ya. Burada bu makyaj ıslaklıktan falan çıktı. Öylesine simli mimli bir makyaj yapıyorum. Ama zaten sohbetli makyajın olayını biliyorsunuz bendeki. Sohbet. <laughs> Makyaj değil. Evet, bir hikayemiz daha var ama önce kontür. Yani bu ıslak makyajda genellikle stick şeyler kullandıkları için ben de klasik stick zaten bunlar. Stick ürünlerimi kullanıyorum. Fırçayı çok hafif, dağılması kolay olsun diye çok hafif hafif dağıtıyorum. Bastırmıyorum diye bastırmıyorum. Böyle böyle. Bakın dağılıyor yavaş yavaş zaten. Bunu anlatmamın nedeni de birkaç kişi de demiş hani o kadar iyi makyaj yapan YouTuber izleyip makyajı Ece'den öğrenmem <laughs> falan diye güzel yorumlar alıyorum. Bari öğreniyorsanız böyle hafif hafif tüyolar da vereyim. Üstüne meğersem yanlış yapıyormuşum. Abo. Herkes benim yüzümden kötü kontürlerle geziyormuş etrafta. Abimin arkadaşı, ben, abim falan oturuyorduk. Bayağı kalabalıktık. Bir şeyler oldu, beni gülme krizi tuttu. Benden başka kimse gülmüyor. Sonra benden bir osurma sesi çıktı. Sonra herkes gülmeye başladı ve çok utanmıştım. Sorun şu ki hala abimin arkadaşıyla görüşüyoruz falan. Bu arada seviliyorsun prenses. Teşekkür ederim. Evet, bu da kötü bir anıymış. Gülerken osurmak. Bu arada benim de yaşadığım şeyler bunlar. Hadi size şöyle bir anımı anlatayım. <laughs> Ay çok kötü. Bir gün arkadaşım, o dönem en yakın arkadaşım, artık görüşmüyoruz. O kendisini bilir. <laughs> Neyse. En yakın arkadaşlarımdan biri olan bir kız beni erkek arkadaşıyla tanıştıracak. Ciddi bir ilişkileri var. Dedi ki seninle tanıştırmak istiyorum Ece dedi. Ben de dedim ki okey, gelin bize sohbet muhabbet edelim, işte oyun atarız, bilmem ne yaparız falan, tanışırız çocukla dedim. Bunlar bize geldiler. Akşam böyle kalabalığız da o gün başka arkadaşlarım da var çünkü bizde. Nasıl eğleniyoruz, nasıl gülüyoruz. Hay Allah'ım. Ya Ece, YouTube kanalında bunlar anlatılır mı? Ne kadar havalı olduğumu anlatmam lazımdı benim şu an. <laughs> Osurma anımı değil. <laughs> Böyle çocuk karşım... Şimdi siz kameradaki siz çocuksunuz, tamam mı? Bir muhabbet döndü. Ben o an yarılacağım tuttu. Allah da belamı versin. Ki verdi zaten. Ha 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 diye çocuğun önüne doğru giderken arkadan zort diye kaçtı.
O en yakın arkadaşım burada oturuyor. Çocuk burada oturuyor. Çocuk hiç çaktırmadı. Şu an hala gizemdir bu. Çocuk benim o osurma sesimi duydu mu duymadı mı? Ama yanımda oturan arkadaşım duydu. Hani ben böyle ha zort diye kaçırdım ya, kız bana böyle baktı. <laughs> Ben abiyim. Ha ha ha. Nereye gittim? O kadar kötü bir anı ki bu benim. Anı ki bu benim için. Ya osurmak da çok doğal bir eylem aslında. Bunun da geyirik gibi görülmesi lazım bence ya. Tutamıyoruz. <laughs> Ay muhabbet çok boka gidiyor, geç. Allık olarak normalde krem allık sürmek isterdim. Ama krem bir allığım yok. O yüzden gene benim klasik rock'n'roll şey paletinden işte. Balmsai'nin paletinden şu pop pop allığı kullanacağım. Yine yeniden. Abla ilk buluşmada heyecan yapıp çocukla erkek gibi kafa tokuşturdum. Kazayla kanka dedim. Ama sen de sıçıp sıvamışsın yani hani. Sen bayağı heyecan yapmışsın. Bunu hiç yaşamadım. Hiç yaşamadım. Karşı taraftan da böyle bir şey almadım. Bilmiyorum. Bu ama böyle rezil değil de üzücü bence. Ya çünkü o çocukla toparlamak biraz zor olmuş olabilir. Düşünsene bir tane kızla buluşmaya gidiyorsunuz. Flörtsünüz böyle. Sen böyle romantik bir ortam beklerken kız geliyor, selamun aleyküm diye kafayı tokuşturuyor. Ne yapıyorsun kanka yapıyor. Ay bu bence çocuk için çok üzücü bir olay. Senlik bir durum yok kızım. Bu arada benim zaten çok sevdiğim bir highlighter bu, biliyorsunuz bir tane şeyde söylüyordum. Wet n Wild'ın Hello Hello adlı highlighter'ını kullanacağım. Çok iyi bir krem highlighter bence. Bu krem diye geçiyor herhalde, bilmiyorum. O genellikle fotoğraflarıma yazıyorsunuz ya, burnun geleceğimden parlak falan diye. O genellikle bu highlighter'lı oluyor arkadaşlar. Mükemmel bir highlighter. Bakın burnumu gene sizin geleceğinizden parlak yaptım. YKS'ye girenlerin gözü yaşlı. Havaalanı bilet gösterirken otobüse yönlendirirler ya uçağa gitmek için. Ben de benim uçak biletim var dedim. Kız otobüse bindirileceğini sanıyor. Halbuki o hava alanından uçağa giderken ki otobüse binilen alan. Ben burada <laughs> yani rezillik değil de komik yani bu. <laughs> Gerçekten komik hani. Belki ilk defa uçağa biniyordur, bilmiyorum. Ama yani havaalanından da seni otobüse bindirmeyeceklerini tahmin edememiş galiba biraz. Komik, bu da komik yani. Otobüs mü? Kullanmıyorum. Hayır, benim uçak biletim var. Bir de ablamın doğum günü hediyesi olan Fenty Beauty'nin parlatıcısını kullanacağım. Ben bu parlatıcıyı ablamda ilk gördüğümde aşık olmuştum. Ne saçma sapan bir makyaj yaptım ya.
Bu benim günlük makyajım olsun. Ay örümcek mi o? Ay vallahi örümcek. Biraz da çirkin. Ay bu da çok kötü. Fotoğrafımı yanlışlıkla fake hesabıma atmıştım. Hoşlandığım çocuk da beğenmişti. Rezil olmuştum. Bu benim yapmaktan hep korktuğum bir şey. Yanlışlıkla böyle fake hesabıma kendi fotoğrafımı atarım falan. Çok korkuyorum. Bu arada şimdi size kirpiklerime iyi bakın. Baktınız. Normalde ben bu Maybelline'in Snap Scara tarzı bir maskarasını kullanıyorum. Bu bitmiş olan benim eski Maybelline rimelim. Bununla bu kuruduktan sonra üzerinden geçiyorum. Bakın şimdi. Evet, aradaki farka bakın. Bitmiş. Tamamen bitik. Fırçası için kullanıyorum bir nevi. Okey. Çok sarhoşken sevgilimin üstüne kusmuştum. Birinin üstüne kusmaktan o kadar korkuyorum ki. Neyse ki şu zamana kadar hiç başıma gelmedi. Ama gelirse <laughs> ne yaparım hiç bilmiyorum. Çok korkunç bir şey benim için. Saçımı yapayım demek sadece saçımı açmaktı bu arada. Bence yine simler aşağı düştü. Ama dediğim gibi bu ürünü zaten çok eskiden almıştım. Bunu almak yerine, bu tarz krem ürünü almak yerine kararlılık seviyem. Videonun başında da bunları alın daha iyi diyorum da yok. Sürdükten sonra fark ettim. Bunları almak yerine gider sim alır, spreyle gözüme yapıştırırım daha iyi. Çünkü gerçekten çok kötü yaptı. İnanılmaz kötü yaptı. Islak makyaj da yapamadık zaten. Allah ne verdiyse girdik biz bu kafaya yani. Artık. Bir makyaj, günlük makyaj. Gece eğlencesinden dönüyorum, makyajım bozulmuş makyajı. Bu arada yazılanların hiçbirini yana sağa sola koymayacağım. Çünkü zaten pek çoğunuz rezillik hikayelerinizi anlattığınız için isminizin gizlenmesini istemişsiniz. Giren çıkan yine bana oldu yani. Osurduğum anıyı anlatmakla, Chaby'ye gül satma anımı anlatmakla kaldım. <laughs> Her neyse, ben çok eğlendim. Editlerken de eğleneceğime eminim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.